Yaklaşırken eczanelerde ilaç sıkıntısı yaşanıyor. Çocuk şuruplarından kanser ilaçlarına kadar birçok ilaç raflarda azalmış durumda. Özellikle ithal ilaçların temini için önlem alınması gerekiyor.
İlacımı alabilir miyim?
Tabii hemen bakalım. Size yazılan antibiyotik maalesef elimizde yok. Depolarımızda da yok. Şu an biraz sıkıntı çekiyoruz ilaçları bulmakta maalesef.
Eczacı da tüketici de şikayetçi. Yıl sonu yaklaşırken ilaç bulmak sorun haline geldi.
Reçetesini alıp eczaneye koşanlar ilaç bulamaz hale geldi. Üstelik aranan ilaçlar bulunması zor ilaçlar değil.
Birçok ilaç yok. En basit tablet hepimizin bildiği o bile piyasada yok gördüğünüz gibi. Hastalar çoğu zaman telefonla bile arayıp soruyorlar.
Bir hastam şimdi göndermiş bana. Kanserle alakalı olan bir ilaç bu. Hiçbir yerde yok. Yani yaklaşık üç üç buçuk aya yakındır ilaç şu an piyasaya çıkmıyor.
Ben doktorum. Bırakın bizim bulmamızı, hastalar bile bulamıyor. Hiçbir ilaç yok. Kanser hastalarının ilaçları yok. İstediğimiz ilaçların eşdeğerleri yok.
İlaç fiyatları her yıl euro kuru üzerinden güncelleniyor. Temmuz iki bin yirmi iki tarihi itibariyle euro kuru yedi nokta seksen altı T L olarak belirlenmişti.
Kur ayarlamasından kaynaklanıyor. Şu an euro on dokuzlarda seyrediyor. Fakat ilaç sektöründe yedi seksen altıda sabitlenmiş durumda. Bu noktada firmalar da ilaçlarını çıkarmıyorlar.
Fiyatı yetersiz bulan ilaç firmaları yeni kurun belirlenmesini bekliyor. Eczanelere ilaç göndermiyor. Hal böyle olunca çocuk şuruplarından antibiyotik grubuna, ateş düşürücüden kanser ilaçlarına varıncaya kadar çoğu ilaç raflarda azaldı.
Tüp bebek tedavisinde kullanılan ilaçlar, antibiyotik grupları, tansiyon ilaçları, diyabet ilaçları birçok grupta sıkıntı yaşıyoruz. Vatandaş da mağdur, biz de mağdur durumdayız.
Muadili ilaçlarda da sorun var. Hastalar reçete ellerinde eczane eczane dolaşmak zorunda kalıyor.
Bulamadıklarını söylüyorlar. Ee, icabında doktora gidip hani muadilini veya başka grup yazılabilirim diye soranlar var. Birçok ilaçta muadiller de yok.
Mesela benim kızım psikiyatri hastası. Bazı ilaçların çoğu yok. Mesela tansiyon hastasıyız. Tansiyon ilaçların çoğu yok. Adım başı eczane var, ilaç yok.
Hastaların mağdur olmaması için özellikle ithal ilaçların temini konusunda önlem alınması bekleniyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.